Sonic Mania. Sonic Mania Team. Merhaba. Hı? Neden burada kimse yok? Ve burada niye bir sürü delik var? Ha? Eggman? Onları bırak. Geliyorum. Ha? Ha! Ben geldim. Ha? Nerede ya bu Eggman? Gideyim. Aa! Tuzaklar! Kaç! Ay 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 ay! Ve açtım. Gidin güzel şeyler. Ha? Aa! Tuzak mı? Aa, olamaz. Bu ne? Tuzaklı bu. Zamanlı bomba. Aa, bye bye. Ha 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 ha. Sen çok kötüsün. Dur, sana kaos zümrütünü veririm. Ha, buradan al. Ha, ver. Ah, sen de yakalandın. Evet, yırttım. Bay bay. Patlamak ister misin? Hadi bay bay. Beni lütfen serbest bırak. Bu neymiş? Ha? Ne? Zümrütler? Sonic'te bir zümrüt. Bende bir sürü zümrüt. Bir zümrüt ise, iki zümrüt ise bilinmeyenlerde. Aa, o zümrütleri sana vermeyeceğim. Hayır, olamaz. Gel lan buraya. Nerede lan bu? Düt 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 düt. Oh, sonunda bitti. O neydi lan? Ha? Sonic? Merhaba Tails. Yakala şunu. Bir bak. Ne? Sorun mu? Ne sorunu ya? Bir zümrüt bulundu mu? Aha, orada galiba. Hayır Sonic.
Alacağım lan o zümrütü. Lan yine mi sen? Yakala şunu. Neymiş? Ya. Bay bay. Anam. Oh. Kötü Eggman. Hadi birlikte gidelim. Merhaba. Kaz kaz kaz. Ne? O ne lan? Merhaba. He, ay ne neydi ya? Hey sen. Ay vurmayın lan. Ah! Küçük çocuklar sizleri. Hayır Sonic. Hop, yakaladım. Ah, şu küçük sarı tilki de kim ya? Ha? Ne yapıyorsunuz? Aa! Ah, bozdunuz şeyimi. Bum. Aa, bay bay Eggman. Kazandık. Ha? O da ne? O da ne ya? Kırmızı zümrüt. Kaos zümrütleri bizde olacak. Hepsi. Aha. O ne? Bakalım maymunum ben. Knuckles. Knuckles. Evet. Çok büyük bir zümrüt. Ana zümrüt hem de. Ana. Zümrütlerin anası. Karışamaz kimse burada zümrütüme. O neydi lan? Eggman mi almaya çalışıyor? Robotuyla. Veya Sonic. Aa, kimseye vermem. O neydi lan? Kimseye vermeyeceğim. Aa! Merhaba. Bu sarı bonbon kim ya? Ben Ray. Tanıştığıma memnun oldum. Çek elini. Bunu arıyorum. Mighty'yi arıyorum. Ne? Bulamadın mı? <gasps> Bu ne? Seni uzaya uçuracağım ya. Aa! Kimseye vermem. Kimseye vermem. O neydi ya? Hayır. Gelin lan buraya. Çık, çık, ça. Ha. Ha.
Kazandım. Zümrütüm! Hayır, hayır. O dede mirası ya. Yadigar, yadigar. Olamaz. Ne? Sonic? Lan! Ver lan onu! Ha, Beka güç. Ha, çok özledim arkadaşımı. Arkadaşım. O neydi ya? Ha. O ne ya? Bu Sonic mi? Ha? Aa! Bu kim ya? Ah, canım acıdı. Merhaba. Ben Mecha Sonic. Aa! Ha? Mighty! Ha? Al bunu. Ah, Mecha Sonic'e karışmayacaktı. Mighty? Ray? Aa, ben Mighty. Ray, kalk bakalım. Bir tane zümrüt onda. Arkadaşını öldürürüm. Ya zümrütü verirsin ya arkadaşın ölür. Tamam al. Beyaz zümrüt. Al arkadaşın. O bana işe yaramazdı zaten. Boşuna öldürmüş olurum. Bay bay. <laughs> Zümrütümüzü de kaybettiğimize göre yukarıda ne var ya? Ha, şuraya bir bakalım. <gasps> O dağa doğru gidiyor. Eggman'in çocuğu olmalı bu. Ha? Sonic? Knuckles? Orada. Hadi gidelim. Bu ne lan? Bunların hepsi bana mı geliyor? Aa, ama tuzağımın bir parçası. Hepsini yok edeceğim. Orada kim varmış ya? Ha? Burası da neresi ya? Bilmiyorum. Aa, bu kim? Sen kimsin? Zümrüt Alim. Ben Mecha Sonic. Hayır. Ha ha ha. Bütün zümrütler benim oldu. He? O ne? Anam! Süper Mecha Sonic. Geliyorum. Pş, aa! Ana, o ne? O. He? Bu ne ya?
Merhaba. Lan şimdi seni öldürdüm. Yakala şunu. Lan ben süperim. Sen süper değilsin. Kötüsün. İşe yaramazsın. Aa, vurma lan. Lan vurma. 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 İşiniz bitti. O neydi ya? Bu ne? Bakalım. Aa, merhaba. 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 Hey, Osmanlı gücü. Aa, o ne? Ha? Kaos zümrütleri ne alayım ben? Lan bu zümrütün gücünü aldım ben. İşiniz bitti. O neydi? Yakala şunu. Aa, uçuyorum. Benim canım ana zümrütüm. Dede mirası, dede mirası. Zümrütler nerede? Bu çok güzelmiş. Bunu sen mi yaptın Temiz? Hayır. Ha, hadi başlayalım. En iyi oyun. Ve en güzel oyun. En iyi oyun, en güzel oyun Sonic oyunu.